Merhaba arkadaşlar. Nesneye yönelik programlama dersinde dokuzuncu ünitede hata yakalama konusuyla beraberiz. İşte başlıyoruz. Bazen videolarımı arkadaşlar fon müziği koyayım diyorum. Eğer bu üniteye koyacak olsaydım da hatasız kul olmaz parçasını koysam çok yerinde olurdu. Zira hakikaten hatasız insan olmaz. Aslında hata, makineler, yazılımlar, veriler, kısacası insanoğlunun uğraştığı ve yaptığı her şeyde olabilir. E, hata kaçınılmazsa en azından onu yönetebiliyor olmamız lazım. C Sharp'ta da bunu System nokta Exception sınıfı ile yapıyoruz. Kararttım özellikle ezberleyin diye hataları yöneten sınıfın ismi System nokta Exception arkadaşlar. System nokta Exception sınıfı temel sınıf. Ondan türetilmiş hata sınıfları var. Şimdi onları göreceğiz. Bu türetmek ne demek? Kalıtımla ilgili bir şey. Ve yedinci ünitenin konusu. Burada çok ayrıntısına girmiyorum arkadaşlar. Ama şu hata türlerini ezberleyin. Ben bunu bir tablo olarak çıkarttım. Bunu bastırırsanız ya da yazarsanız faydalı olur. İlgili sınıfı adından da çıkartabilirsiniz. Az biraz İngilizceniz varsa daha kolay olur. System Exception, sistem hataları. Application Exception ise uygulama bazlı hataların temel sınıfı oluyor arkadaşlar. Yalnız kendimiz uygulama bazlı bir hata tanımlayacaksak bu sınıftan değil de System nokta Exception'dan türetmemiz lazım. Onu özellikle vurgulayayım. Stack Overflow Exception. Aşağıdaki overflow'la karıştırmayın. Stack Overflow bellek taşması demek. Bellek nasıl taşabilir? Mesela programınız sonsuz döngüye girdi. O döngüyü sonlandıracak bir şey yapmadınız. O zaman bellek taşması olayı meydana gelir. End of stream de akış. Akışın sonu hatası gibi bir şey. Nasıl olur mesela? Bir dosyadan bilgileri okuyorsunuz. Bir dosyada bilgi akışı yapıyorsunuz sisteme. Bir dosyadan sisteme. O sırada ne oldu? Dosya artık okunacaklar bitti ama siz hala programı oku diyorsunuz. Bitip bitmediğini kontrol etmemişsiniz. O zaman end of stream exception alırsınız. En basit örneğiyle bu. Overflow exception yukarıdaki bellek taşmasıydı. Bu da veri tipinin taşması. Yani C Sharp'ta veri tipleri var. Mesela diyor ki tam sayı, normal int tanımı, işte şu, şu sayıya kadar olan sayıları tanır. Onun bir üstü int altmış dört, şuna kadar olanları tanır. Şimdi int altmış dörtte sığabilen bir sayıyı int otuz ikiye sığdırmaya kalkarsanız ne olduğunu şimdi boş verin, örnekte göreceğiz. O zaman sayının bir kısmı alır, bir kısmı taşar ve de size hata da vermez eğer özellikle kontrol etmediyseniz. Burayı vurguluyorum. Özellikle kontrol etmediyseniz hata da vermez. Yanlış yanlış şeyler çıkar ortaya. Bunu kontrol eden hata da overflow exception. Bir de sıfıra bölüm hatası. Biliyorsunuz sıfıra bölmek tanımsızdır arkadaşlar. Kodlarınızda bir yerde yanlışlıkla bir şeyi sıfıra bölüyorsanız bu hatayı alırsınız.
Bu hataların yönetilmesine girmeden önce yine yönetimin bir parçası olan checked komutunu işleyelim arkadaşlar. Az önce dedim, belki dikkatinizi çekmiştir. Overflow exception'da, yani veri tipine daha küçük bir veri tipine sığdırmaya çalıştığınızda bir taşma olursa, eğer özellikle kontrol etmezseniz hata vermez. Bu çok tehlikeli bir şey aslında. Bu da overflow hatasının gerçekleşmesi durumunda hata verilmesi, yani bizi uyarması için kullanılan bir kontrol olarak düşünebilirsiniz. Bakın yazılışı böyle. Neydi benim siyah yazdıklarım? Mutlaka yazılması gereken şeyler. Checked diyorsunuz. Şu süslü parantezler arasındaki komutlarınızda bir overflow oluşursa size uyarı verir. Eğer checked demezseniz uyarı vermez. Overflow hatasını vermez. Diğer hataları verir de. O yüzden çok önemli. Ya niye bu kadar önemli? Mesela muhasebe ile ilgili bir iş yaptığınızı düşünelim ya da parasal bir iş yaptığınızı düşünelim. Bir matematik problemiyle ilgili iş yaptığınızı düşünelim. Bakın şu hataya bakın mesela ne kadar e, dehşet verici. Diyoruz ki integer'ın maksimum değeri olsun. Değer diye bir değişken yarattım. Dedim ki integer'ın maksimum değeri olsun. Maksimum değeri de yazdırıyorum. Sonra değeri beş ekleyip yazdıracağım. Bakın faciaya şimdi. Bakın integer'ın alabileceği maksimum değer kaçmış bu? iki milyar yüz kırk yedi milyon dört yüz seksen üç bin altı yüz kırk yediymiş. beş ekleyerek yazdır diyorum. Bakın eksili sayılara gitti. Ne oldu? Hani niye şuna beş eklemedin? Burada ben kontrol etmediğim için sistem de bana hiç uyarmadan saçma sapan bir rakam oluşturdu. İşte problemlerde ya da mali konularda böyle bir hatayı asla kabul edemeyiz. Bunun olmasını engellemek için işte şunu kullanıyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki eğer bir hata olursa bana söyle. Tık bunu yazdığımız anda program daha çalışırken, bakın program çalışmadan önce kontrol etmiyor. Derlerken kontrol etmiyor. Program çalışırken çalışmayı kesiyor ve bu hatayı veriyor. Ne vermiş? System Overflow Exception demiş arkadaşlar. Gördünüz mü? Checked komutunu herhalde burada daha iyi anladık. Sadece overflow hataları için bu. Normal diğer hatalarda zaten hatayı patlatır. Ama burada özellikle kontrol etmeseniz hatayı vermiyor. Şimdi normal hata yönetim komutlarına geçebiliriz. Yani try catch yapısı var. Burada yazacağım bu sayfayı arkadaşlar, sayfa bittiğinde bir yere tam olarak bütün cümleleriyle not alın. Çünkü her biri ayrı soru olarak gelebilir karşınıza. Hatalar programın çalışma zamanında oluşur. Yani derlenmede bilgisayar hatayı fark etmeyebilir hatalı bir komutunuz varsa. Derleme sadece söz dizimini vesaire kontrol eder arkadaşlar. Program değer aldığında şöyle yapar, böyle hatalı çalışır, onlara bakmaz. Yanlış yazdıysanız yanlış çalışır. Hataları bazen biz de vermek isteyebiliriz ve bunu throw komutuyla yaparız arkadaşlar.
Herhalde içinde kullanmıştım ben bunu. İnşallah kullanmışımdır. Eğer hataları yönetmezsek aşağıdaki olabilece- aşağıdakiler olabileceklerden birkaçıdır. Ben derlemeye çalıştım. Hepsi değil. Bazıları arkadaşlar. Mesela program hata aldığında çalışmayı keser. Programımız çalışmaz. Bu bir risktir, değil mi? Program hata aldığında çalışmaya devam edebilir. E, bu niye risk olsun? E, az önce gördünüz, bakın beş ekledim, eksili değerlere geçti. Ödeyeceğimiz paranın hesabını yapsak, böyle bir şeyler çıksa karşımıza ne olur? Hesaplar şaşar kalır. Yani bazen hata alması daha iyi bir şey, devam etmemesi daha iyi bir şey olabilir. Hata alırsa alternatifler üretmek ve programın çalışmasını sürdürülebilir yapmak zordur. Dolayısıyla onu yönetmemiz, neden yönetmemiz gerektiğini sayıyoruz burada. Hata aldığında ne hatası aldığını ve nerede aldığını anlamak ve düzeltmek çok zor olabilir. Kullanıcıları yönlendirmek mümkün olmayabilir. Uygulamaya destek vermek imkansız hale gelebilir. İşte bu nedenden dolayı hata yönetimi mutlaka olmalıdır arkadaşlar. Hataları try, catch ve finally bloğu ile yönetiriz. Biraz sonra kullanımlarını göreceğiz. Ne tür hata aldığını anlamak ve ona göre davranmak da mümkün. Kendi hata türümüzü tanımlayabilir ve oluşması durumunda da yakalayabiliriz. Bunlar genel bilgiler. Şimdi try, catch ve finally nasıl kullanılıyormuş ona bakalım. Şimdi en temel yapısı, bakın finally zorunlu değil, ilk başta onu söyleyeyim. Finally'nin ne işe yaradığını elbette söyleyeceğiz. Bakın siyah yazanlar mecbur yazmanız gerekenler. Gerisi sizin kodunuza göre yazmanız gerekenler. Şimdi hata alıp alıp e, hata alıp almadığını değerlen, e, görmek istediğimiz yeri böyle süslü parantezler içerisine yazıyoruz. Buna blok deniyor. Bu süslü parantezler içerisinde blok deniyor. Belki kullanırsam sonra söylemiş olayım. Dolayısıyla şu süslü parantez arasındaki bir şey hata alırsa şuraya düşmesini istiyorum. Ve buradaki bir şey hata alırsa burada yüz tane komut olduğunu düşünün. Belki binlerce satır komut var. O hangi satırda hata aldıysa artık geri kalan satırlara gitmez. Direkt catch'e gelir. Söz yapımız buymuş. Peki burada ne yapıyoruz? Hata alırsa ne yapmasını istiyoruz program? Uyarı mı versin? Programı sonlandırsın mı? Başka bir şey mi yapsın? Artık o ne yapacağımız tamamen bizimle alakalı bir şey. Bu hatayı görmenizi sağlıyor. Bir de finally ekledim. Bakın finally zorunlu değil demiştim. Try kullanırsanız catch'i kullanmalısınız ama finally zorunlu değil. Şimdi try'da hata alıp almadığını kontrol etmesini istediğiniz kod bloğunu yazıyorsunuz, kodları yazıyorsunuz. Eğer onların herhangi bir yerinde hata alırsa catch'e düşüyor. Finally'de hata alsa da almasa da çalışır. Mesela catch'e hata almazsa hiç düşmez. Buradaki bütün komutları çalıştırır. on bin satır komut var diyelim. on bin satır komutu çalıştırır. Sonra finally'e geçer. Catch'e asla düşmez. Onu da söylemiş olayım.
Buraya da belirtmişim. İç içe try catch olabilir. Onu biraz sonra göstereceğiz. Bir hata olmazsa catch bloğu çalışmazı ısrarla söylemişim. Şimdi bir de bakın arkadaşlar, şuradaki yazımdan farklı bir yazım var. Burada parantez içerisinde, süslü parantez değil. Normal parantez içerisinde exception e demişim. Bu şu demek. Burada bir hata alırsa, şu blok içerisinde bir hata alırsa buraya düşsün ve ne hatası aldığını e'ye ata demek. Ne hatası aldığını e'ye ata, ata. Ben böylelikle e'nin içerisine bakıp da ona göre eğer hata şuysa şöyle yap, buysa böyle yap diyebilirim. Bunun başka yöntemleri de var. Otomatik olarak siz buraya bir şey göndermiyorsunuz. Şu try'in bloğunun içerisinde bir hata olursa o hatanın ne olduğunu buraya kendi atıyor. Ve ona e ismi vermişiz. Buraya işte bilelim de diyebilirdik. Exception bilelim, exception öğrenelim vesaire. E'nin bir önemi yok. Exception kelimesinin önemi var orada. Burada mesela demişiz ki bakın yine try catch bloğu ve, ve birden fazla catch bloğu olabiliyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yalnız eğer birden fazla catch bloğu varsa şu en alta yazılmalı. Çünkü bu en temel, bu tüm hataları kapsıyor. Mesela bir kod yazdığınızı düşünün. Kodda şu hata alırsa böyle yap, bu hata alırsa böyle yap diyorsunuz. O zaman genel hatadan önce özellikle kontrol etmek istediğiniz hataları koyuyorsunuz. Eğer overflow alırsa buraya düşsün. Eğer sıfıra bölme hatası alırsa catch e, parantez içerisinde divide by zero exception'ına düşsün şeklinde kontroller yapabilirsiniz. Elbette ki onu bunun için de yapabilirsiniz ama program kendisi ne hatasına düştüğünü bildiği için eğer ona özel tanımlanmış bir catch bloğu varsa onun içine düşüyor. Şimdi bununla ilgili bir örnek yapıp basit örneklerle bunu arkadaşlar şey yapalım. Ee, ne demek istediğini anlayalım. Kodların ne anlama geldiğini anlayalım. Bakın burada demişim ki değer integer'ın maksimum değerini alsın. Değer diye bir değişken yaratmışım. Integer veri tipinin maksimum değerini alsın demişim. Bu try bloğunda değil. Yani burada bir hata alırsa program ya çalışmayı kesecek ya aldırmayacak, devam edecek. Bunu söylemiş olalım. Try'in içerisine checked demişim. Az önce yazdığım komut. Değer demişim. İşte maksimum integer veri tipinin maksimum değeri beş ekleyerek yaz. Burada bir hata alırsa, şurada bir hata alırsa checked'ın amacı neydi? Overflow exception alırsa bize haber versin. Bakın overflow'u da catch etmişim özellikle. Overflow hatası aldım diye yazsın istemişim. Eğer diğer hatalar alırsa da ne hatası aldığını şöyle yaz demişim. Bakın bunu çalıştırdığımızda çok küçük gözükmüyordur inşallah sizlere şu anda. Değeri yazmış. Ondan sonra overflow hatası aldım diye yazmış. Çünkü burada overflow hatası almasını bekleriz. Maksimuma beş daha eklerseniz taşma olur çünkü.
Bir başka kod. Bakın değer bir beş olsun, değer iki sıfır olsun. beşi sıfıra böl. sıfıra bölmek tanımsız ve divide by zero hatasına sebep olur. Ama ben burada bakın divide by zero hatasını yakalamamışım. Yine overflow exception'ı yakalamışım ve exception'ı yakalamışım. Bunu yaptığımda arkadaşlar bakın başka hata geldi yazmış ekrana. Ve ne hatası olduğunu da yanına yazmış. Çünkü yanına yaz demiş. Bu kodları dikkatlice incelerseniz mantığını anlayacaksınız arkadaşlar. Yine burada bakın normal exception koymamışım. Bu genel bir hata yakalamaydı. Bütün hataları yakalardı bu. O yüzden en alta koyuyoruz. Sadece overflow exception'ları yakala demişim. Aa, programım çalışmayı kesmiş. Neden? Her ne kadar try bloğu koyduysam da o hata türünü catch'te yakalamamışım. O zaman divide by zero exception bu şekilde olmuş. Yani kullanırsak nasıl kullanırız, kullanmazsak ne olur? Onları anlatmaya çalıştım. Bir de burada iç içe try catch var. Bakın burada ne yapmışım? Hep aynı komutları yazıyorum özellikle. Değer bir integer'ların maksimum değeri, değer iki sıfır. bir ikiye böl, divide by zero hatasını yakala. Ha, burada önemli bir şey de var arkadaşlar. Ee, eğer catch bloğunun içerisinde hata yakaladıktan sonra özellikle e, sonlandır, işte şu hatayı fırlat diye başka bir şey yazmazsanız catch'in sonrasındaki komutlara devam eder. Mesela burada öyle yapacak. Burada bakın sıfıra bölme hatasını verecek. Şu try catch içerideki try catch'te yakalayacak. Sonra büyük try'ın komutlarına, büyük, büyük bloğun komutlarına devam edecek. Bunu çalıştırdığımda bakın bölme hatası aldığını yazdığını yazdı buraya. Sonra kod çalışmaya devam eder dedi ve finally'deki kodu da yazdırdı. Tilkinin dönüp dolaşacağı yer dedi. Aslında mantık gayet basit. Lütfen burayı tekrar tekrar izleyin arkadaşlar. Sonra anlayacaksınız. Bir başka örnek. Burada bakın hiç kontrol etmemişim. Overflow exception hatasını kontrol etmemişim. Şurada catch'te her ne kadar yakala dediysem de burada checked komutunu kullanmamışım. Checked komutunu kullanmayınca o hatayı alıyor ve bize hiç haber etmiyor. Maksimum değeri o iki milyarlık değerdi sanırım. iki milyarlık değeri iki milyarın beş üstüne bölüyor ve eksi bir veriyor bize. Böyle bir şey mümkün mü? Değil. Ama checked demediğimiz için, şuradaki gibi check etmediğimiz için bize eksi bir verdi. Şunu yakalamak hiçbir işe yaramadı. Checked kullanmadığımız için. Bu da checked'ın önemini vurgulayan bir kod. Bir de biraz sonra göreceğiz arkadaşlar. Bir hata aldığımızda exception E dediğimizde bu E'de hangi değerler var bakın.
Biraz sonra bunların ne anlama geldiğini, neleri gösterdiğini söyleyeceğiz ama bu örnekler sizin için daha değerli. Mesela şu stack trace hatanın tam nerede aldığını söylüyor. Line yirmi bir, yani hangi satırda aldığına kadar söylüyor. Az önce örneklerin sonunda bahsettiğimiz değerler buraya da taşıdım. Bakın arkadaşlar, bunları maalesef ezberlemek zorundasınız. Ee, data neyi gösterir, help link neyi gösterir? Çok zor ezberler değil. Ama ben ezbere sevmeyen bir kişi olarak burayı tek tek anlatmayacağım. Bu ekrandan bakarsınız arkadaşlar. Zaten ders kitabından kopyaladım. Ve de hata ayıklama demişim. Buraya bir debug örneği koy demişim. Şimdi o debug örneğini koyacağım size. Gösteriyorum. Arkadaşlar, burada benim kodlarımdan birini açtık. Bu debug kısmı nasıl yapılır onu göstermek için. Ben Visual Studio'da gösteriyorum. E, program Visual Code'da göstermiş. Aslında aşağı yukarı aynı. Bakın burada yukarıda kodlar burada. Debug'da Start Debugging diye bir tuş var. Ben ona basmadan önce programın şu kısımda, şu metotta durmasını istiyorum ve şuraya bir işaret koyuyorum. Buna breakpoint deniyor arkadaşlar. Breakpoint. Başlat tuşuna basıyorum ya da Start Debugging diyebilirim. Bu şekilde bastığımda şimdi ben programda buraya gelecek şekilde başka tarafta hamlelerimi yapıyorum. Bir directory ekliyorum. Mesela diyorum ki git benim bilgisayarımda C'nin içerisindeki drivers klasörünü oku diyorum. C'nin içerisindeki drivers klasörünü ve başlat dediğimde şimdi oraya gelecek. Breakpoint'te durdu. Artık bu noktada program işlemiyor. Satır satır neler olduğunu görebilirim. Mesela total deleted bytes diye bir değişken ismi vermişim. Başta hepsini sıfıra eşitlemişim. F on'la gidebiliyorum. F on'la gidebiliyorum. Bu şekilde ne kayıtlar aldığını görebiliyorum arkadaşlar. Mesela şurada tarihi al demişim. Bakın üzerine geliyorum. Tarihin on dört on bir iki bin yirmi dört saatinde yirmi bir on sekiz olduğunu görebiliyorum. Şurada gitmişim bir metoda, o metodun içindekilerini çağırmışım. Metodun içine girmek istiyorsam F on bire basıyorum. Yok, yüz yirmi, yüz yirminci satırdan devam et diyeceksem F ona basacağım. Şimdi F on bir yapalım. O metodun içerisine girelim. İşte metodumuz da burada. Bu şekilde arkadaşlar debug yaparak buraya gelen değerlerin neler olduğunu tek tek görebiliyoruz. C drivers gelmiş, folder gelmiş. Bu bize programlamada çok büyük avantaj sağlıyor arkadaşlar. Ne yaptık? Bir breakpoint'te programı bir yerde durdurduk. F on, F on bir ile içine girdik ve o sırada hangi komutu işletiyor, hangi fonksiyona giriyor, çıkıyor, o fonksiyondan ne geliyor, geliyor hepsini görebilme imkanına kavuşuyoruz.
Videomuzu izledikten sonra arkadaşlar hata yakalamaya girelim. Debugging, hata ayıklama daha doğrusu hata yakalama diyorum hep. Nimettir. Hakikaten büyük nimettir. Debug edemediğimiz programlarda hatayı bulmak o kadar zordu ki böyle bir özelliğin olması çok güzel. Uygulamamız çalışırken herhangi bir hata oluştuğunda veya oluşurken hatanın oluşacağını bilirsiniz. Önceki duruma bakmak isterseniz o yüzden oluşurken diyeyim. Programın bulunduğu satırı, girdiği fonksiyonları, fonksiyonlardan dönen değerleri, değişkenlerin değerini görmek, takip etmek için bulunmaz nimet hakikaten. Orada bazı terimleri gördük. Breakpoint koymak, yani şurada çalışmayı kes ve ben bundan sonrasını takip edeceğim dediğimiz şey var. F on'la ne yaptık arkadaşlar? Satır satır ilerledik. F on bire basarsak bir fonksiyon çağırıyorsa o fonksiyonun içine girdi. Watch yapmayı görmedik aslında. Watch yapmak da şuydu arkadaşlar. Orada herhangi bir değişkenin üzerine sağ tıklayıp Add Watch dediğimizde ekranın altında bir yerde şöyle bir şey göreceksiniz. Az önceki videoya geri dönerseniz, az önceki gösterdiğime geri dönerseniz o anki değerini izleyebiliyorsunuz değişkenlerinizin. Bu tür özellikleri var. Hatta değişkenlerin değerini de değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle böyle güzel bir şey. En sevdiğim özelliklerinden biridir programlama dillerinin. Şimdi artık ünite sorularına başlayabiliriz. C Sharp programlama dilinde System Exception sınıfının kullanım amacı aşağıdakilerden hangi seçenekte verilmiştir diyor arkadaşlar. Elbette ki hata ve istisnai yöntemleri yürütmek için doğru cevap Bolu. C Sharp programlama dilinde try catch finally bloğunun en doğru kullanımını belirten seçenek aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Finally bloğu sadece try bloğunda hata aldığında alışır. Hayır, her zaman çalışır. Hata alsa da almasa da. Try bloğu sadece hata aldığın, olduğunda çalışır. Hayır, try bloğu zaten hata alıp almadığını denetlediğimiz kona, e, koda sahiplik yapar. Catch bloğu hata olsun ya da olmasın her durumda çalışır. Hayır, sadece hata olduğunda çalışır. Finally bloğu hata olsun ya da olmasın her durumda çalışır. Kesinlikle doğru. Finally bloğu sadece catch bloğu çalıştığında çalışır. Bu da yanlış. Doğru cevabımız Denizli arkadaşlar. C Sharp programlama dilinde bir hata oluşturmak için hangi anahtar kelime kullanılır? Arkadaşlar throw demiştik. Throw kelimesi. Throw exception diyoruz. Hangi exception'ı yaratacaksak yanına yazıyoruz. Throw exception. Parantez içerisinde de bir mesaj verebiliriz. Bilelim öğrenelim hata verdi mesela. Throw new exception. Parantez içerisinde e, bilelim öğrenelim hata verdi. Kasti olarak hata oluşturmamızı sağlar. C Sharp programlama dilinde System Exception sınıfı içerisinde bulunan stack trace hangi bilgiyi barındırır diyor arkadaşlar. Şu ezberdi. Ezberde stack trace e, yığın içerisindeki metot çağrılarını barındırır diyor. Doğru cevabımız bundan dolayı Edirne.
Evet, şimdi bir kod geldi. Bakın burada ne yapmış arkadaş? Overflow hatası. Stack overflow değil. Overflow hatası alıyor mu almıyor mu ona bakıyor. Şimdi burada sıfıra bölme hatası var arkadaşlar. Dikkat ediyorsanız overflow değil. Overflow neydi? Kaldı, veri tipinin kaldırabileceğinden fazla bir değer verilmesi, atanması durumuydu. Öyle bir şey yok. Burada sıfıra bölme hatası var. Checked onu kontrol etmiyor. Try onu kontrol ediyor. O hatayı görünce şurada arkadaşlar exception bloğuna girer. Bu exception bloğu bütün, bütün hata tiplerini kapsıyordu. Overflow exception dışında overflow kapsaması için checked olmalı. Şu an checked olduğu için overflow olsaydı görürdü. Overflow'un öyle bir istisnası var. Bu istisnada diyecek ki bir hata oluştuğu için e, bölme hatası oluştu diyecek. Doğru cevap Ceyhan. C Sharp programlama dilinde bir fonksiyon sonsuz döngüde ne oluyordu? Bellek yetmiyordu. Bellek taşması stack overflow oluyordu arkadaşlar. Doğru cevap Adana. C Sharp programlama dilinde hata yakalama exception ile ilgili verilenlerden hangisi doğrudur? Derlenme zamanında oluşmaz arkadaşlar. J I T derleme. Derlemede hiçbir şekilde oluşmuyor arkadaşlar. Sadece ve sadece çalışma zamanında oluşur. Doğru cevap Denizli. Bunu özellikle belirtmiştik. C Sharp programlama dilinde çalışma zamanında oluşacak bir hatayı hangi ifadeyle kontrol ederiz? Tabii ki try catch. For each neydi? Bir döngüydü. While da bir döngüydü. New sınıf yaratırken kullandığımız ifadelerden biri. Bu da yapı tanımlamasıydı. C Sharp programlama dilinde hata ayıklama ile ilgili yukarıdaki verilenlerden hangisi doğrudur? Try bloğunun içine tekrar try bloğu yazılamaz. Yok, örneklerde de yazdık, gördünüz. Finally bloğunu yazmak zorunlu değildir kesinlikle. Bir fonksiyonun içinde sadece bir try bloğu yazılır. Öyle bir şey yok. İsterseniz yüz tane yazın. Pardon, bu yanlış. Dolayısıyla yalnız iki doğru. Aşağıdakilerden hangisi C Sharp programlama dilinde bir hata ayıklama sınıfıdır? Şu sınıfları tekrar getirmemişim herhalde buraya. Evet, getirmemişim arkadaşlar. System Exception temel hata ayıklamaydı. Şunda ekstra demiş mesela. Ekstra diye bir şey yok böyle. File overflow diye bir şey yok. Overflow ya da stack overflow var. Divide by one, bire bölme hatası yok. Divide by zero hatası var. Böyle kelime oyunlarıyla kandırmaya çalışmışlar ama temel sınıf system nokta exception. Ünite soruları da, da bitti. Umarım konuyu anlatabilmişimdir arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.